Medyascope özel yayınından hepinize merhabalar. Bugün konuğumuz Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ali Karakoç. Kendisiyle yeniden yükselişe geçen koronavirüs salgınını, aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nın yeni genelgesini konuşacağız. Ee, Ali Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Hocam tabii e, koronavirüs salgınını konuşacaktık ama önce Sağlık Bakanlığı'nın yeni genelgesini konuşalım. İzleyicilerimize de bu genelgeden bir bahsedelim. Genelgede neler var? E, şimdi Sağlık Bakanlığı diyor ki her ne sebeple olursa olsun koronavirüs salgını sürecinde sağlık çalışanlarının istifa talepleri kabul edilmeyecek. E, yaş haddinden emekli olan, olacak olanlarla malulen, malulen emekli olacaklar dışındakilere yönelik emeklilik işlemi de kabul edilmeyecek diyor. E, biz tabii koronavirüs salgını sürecinde birçok sağlık çalışanı istifa etti. Biz bunu da haberleştirdik. E, ancak bu artık mümkün olmayacak. Genelge birçok şeyi yasaklıyor. Siz öncelikle hocam bu genelgeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Özgür Bey, evet, dün gece ya da dün akşam yayınlanan yeni bir genelge var. Biliyorsunuz bu pandemi sürecin başında da böyle bir genelge yine yayınlanmıştı. Sağlık çalışanların izin, emeklilik ya da istifa haklarını yasaklayan bir genelge yayınlamışlardı. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu e, yaşanan pandemi sürecini biz şöyle tarif ediyoruz. E, kamu sağlık alanında yaşanan acil bir durum, bir kriz bu. Biz e, sağlık çalışanlarda hem mesleki sorumluluklarımız ve yükümlülüklerimiz gereği, hem de etik ilkelerimiz gereği ve topluma karşı sorumluluğumuzdan dolayı tabii ki biz e, çalışmayı, mesleki faaliyetlerimizi yürütmeyi, aynı zamanda toplum sağlığını korumayı zaten baştan beri hem yeminimizde hem de etik ilkelerimizde mevcut ve buna uyuyoruz. Bugüne kadar da Türkiye'deki sağlık çalışanlarında bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Onlar da aynı şekilde bu hizmeti sürdürdüler. Ama bu, bu farklı bir şey. Yani birkaç boyutu olan bir şey. Ee, bakın bir kere anayasaya ve çalışma kanununa aykırı bir şey. Evet, acil bir durum, acil bir şey var. Ama bunu böyle yasaklamalarla vesaire pandemiye bir faydasının olacağını düşünmüyoruz. Sadece aslında pandemini bahane ederek yine bir baskı aracı olarak kullanılıyor. Toplumun yaşamının çeşitli kesimlerde bunu yapıyor. Zaman zaman hak arayışları için işte toplumsal muhalefetin sokağa çıktığı günlerde istediği zaman buna hayır diyebiliyor. Ama e, siyasi iktidar kendi açısından e, gösteriler yaptığında, toplantılar yaptığında o zaman pandemi gündeme gelmiyor. Peki bu yasaklamanın asıl amacı ne onu söyleyeyim. Yani burada iki tane birkaç sıkıntımız var bizim. Yani ülkede sağlık emekçilerle ilgili birkaç sıkıntısı var. Öncelikle şunu vurgulayayım. Birçok çıktığım mecrada daha önce de bunu dile getirdim.
O E C D ülkeleri arasında yüz bin kişi başına düşen hekim sayısı bizde yüz, yeni iki bin on dokuz iki bin yirmi verilerine göre Sağlık Bakanlığı verilerini söylüyorum, yüz doksan ikiye yükseldi. Geçen yıl yüz seksen dokuz olarak ilan edilmişti. O E C D ülkelerinde ise bu ortalama, yani yüz bin yurttaşa düşen hekim sayısı üç yüz elli altı. Yine bizim ülkemizde yüz bin kişiye düşen hemşire sayısı üç yüz. O E C D ülkelerinde bu rakam dokuz yüz. Yine bizim ülkemizde bir yurttaş, yani pandemi dışında da bunu söylüyorum, bir yurttaş yılda işte bu e, sağlıkta dönüşüm programıyla birlikte kışkırtılmış bir sağlık talebi yaratıldı. Her bir yurttaş yılda dokuz nokta sekiz kere, yani yaklaşık on kere sağlık kuruluşlarına başvururken O E C D ortalaması da yedilerde. Yani işin özeti şu: biz çok az sağlık emekçisiyle çok fazla iş üretmeye çalışıyoruz. Zaten çalıştığımız alan emek yoğun gerekli, emek, emeğin yoğun olduğu, yoğun emek harcamamız gereken bir çalışma alanı. Şu anda elimizde gerçekten e, her alanda e, sağlık çalışanı sayısı az. Sağlık çalışanı, çalışanı sayısı az olduğu gibi çalışma alanda, yani sağlık iş kolunda uygulanan politikalar gerçekten sağlık çalışanlarının canını artık tak etti. Çünkü bir eşitsizlik, bir adaletsizlik var. Bakın, adaletsizlikten kastımız şu, adaleti şöyle tanımlıyoruz. Sadece yargı bağımsızlığı değil, tam da çalışma alanda, yani bu kapitalist üretim modelinde adaleti şöyle tarif ediyoruz. Adaletin özünde şey var, çalışma alanı için diyoruz. Emekçilerin, üretenlerin kazanılmış hakları ve ücretleri var. Yani ciddi bir adaletsizlik yaşanıyor burada. Halen bu koşullarda, bu dönemde bakın e, sağlık idarecileri e, çalışanlar üzerinde mobbing ve baskı uyguluyorlar. Tehditler, sürmeler, bir yere geçici görevle göndermeler vesaire. Bu şekilde e, sürekli tehditlerle yol alınmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunun pandemiye bir faydası yok. Biz ne diyoruz? Bizim üzerim, biz bu iş, bu iş bizim mesleki yükümlülüğümüz. Yani hemşiresinden, sağlık memurlarının hekiminden, acil tıbbi teknikerinden, laboratuvarından hepimizin mesleki sorumluluğu ve bu topluma karşı bu sorumluluğumuzdan ötürü de bu işten kaçmayacağız. Kaçmıyoruz da devam edeceğiz. Ama bunun için taleplerimiz var. Nedir? Bir, öncelikle çalışma alanlarımızın güvenli hale gelmesi gerekiyor. Geçmiş dönemde şiddet vardı. Bugün yine şiddet katlanarak arttı. Bir de kişisel koruyucu ekipmanımız nitelikli ve yeterli olmadığı için hastalanıyoruz, enfekte oluyoruz ve ölüyoruz. Bunu istemiyoruz. Bizim sağlık, bizim e, sağlığımızı koruyor ki bize toplum sağlığını koruyor. İkincisi, çalışma alanlarımızda biz bu mesleki faaliyetlerimizi yürütürken asıl bu işin öznesi biziz. Bizlerin görüşünü mutlaka alır. Ama şu anda ülkede hiçbir şey yukarıdan bir şekilde bir e, yazılar artık genelgeler vesaire WhatsApp grubundan yayınlanıyor.
Yapılacak işler sağlık çalışanlarına danışarak ya da sağlık çalışanlarının fikri, görüşü alınarak sürdürülmüyor. Sonuç itibariyle iş yükümüz çok fazla, çalışma koşullarımız pandemiyle birlikte çalışma alanlarımıza, çalışma koşullarımız zorlaştı. Ee, sağlık emekçilerinin sayısı az. Aslında bakın bir sağlık krizi yaşanmasına rağmen bu uygulama ne yazık ki sadece kamusal alanda uygulanıyor. Oysa ki bir kriz durumu yaşıyoruz. Bir kriz durumu yaşadığımız için özel sağlık kuruluşlarında bununla ilgili bir cümle var mı? Özel sağlık kuruluşları şu anda pandemide nasıl bir görev alıyor? Ne yapıyor? Bununla ilgili. Yani sonuç itibariyle şunu söylemek istiyorum. Sağlık alanında sürdürülen bu yapılaşma, bu düzen de açıkçası Dünya Sağlık Örgütü ve I M F'in uygulaması olan Sağlıkta Dönüşüm Projesi'yle ülkemizde de ne yazık ki hem üzerinden kar ve rant elde edilen bir hizmet alanına dönüştürüldü ve hem özelde hem kamuda sağlık çalışanlarının emeği ciddi anlamda sömürülüyor, çalışma koşulları kötü, örgütlenme özgürlüğümüz yok, ifade özgürlüğümüz kısıtlanmış. Bu şekilde çalışıyoruz. Şu anda yapılan şey bir antidemokratik uygulama. Şuna benzetiyorum ben. Ee, pandeminin ilk döneminde hatırlıyorsunuz e, ciddi kısıtlamalar gelmişti. Tabii ki biz asla savunmadığımız şeyler var. Yani pandemiyle mücadele bilimsel veriler, bilimsel verilerin ışığında hareket. Yani epidemiyoloji ne diyorsa onu yapacaksınız. Sokağa çıkma yasakları, ciddi kısıtlamalar vesaire gelmişti ama Antep'te bir hafta sonu Hıfzı Saha'nın özel bir kararıyla yine A K P'nin bir milletvekilinin fabrikasını çalıştırmak üzere işçiler için özel izin alınmıştı. İşçiler götürüp çalışmış, çalıştırmışlar. Yine Vestel'de yaşananları hepimiz biliyoruz. Dardanel'de, kapalı alanlarda artık bir kamp halinde. Yani klasik e, Orta Çağ kölelik dönemine yavaş yavaş gidiyoruz. Bu uygulanan aslında sağlık çalışanlar için aynı, aynı model aslında. Bir farkı yok. Sonuçta Gaziantep'te İl Hıfzı Sıhha Kanunu'yla özel çıkarılan kanunla işçiler götürüp fabrikada çalıştırıldı. Dardelen fabrikasında hasta olan, enfekte olan emekçiler çalıştırıldı. Burada da aynı şekilde sağlık çalışanlarının artık bunu bilmesi gerekiyor. Biz emeğimizi satarak geçimimizi sağ- sağlayan emekçiler, üretim yapıyoruz bu arada. Uygulanan da şu anda bu yasaya dayandırılarak özel koşullar altında çıkarılan bir şey. Ama bunu tekrar söylemek istiyorum. Bu topluma karşı sorumluluğumuz var. Mesleki yükümlülüğümüz, biz bundan kaçmıyoruz. En iyisini yapmak istiyoruz. Toplumu korumak istiyoruz. Daha az insan enfekte olmasını istiyoruz. Daha az insanın ölmesini istiyoruz. Bunun için biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama siyasi iktidar ve Sağlık Bakanlığı Bugüne kadar aslında sadece ülkemizde de değil, yani Avrupa'nın birçok ülkesinde, dünyanın birçok yerinde uygulanan aynı model. Toplumu düşünerek değil, tamamen sermayeyi, karı, işvereni düşünerek yapılan uygulamalar sonucunda yine pandemi süreci ilk başa döndü. İkinci dalga Avrupa'da, bizde de zaten sönümlenmemişti. Yeniden sayılarımız artmaya başladı. Bu tabii ki genelgenin, bu genelgenin bir anlamı da onu, yani biz aylardır söylüyoruz.
Tam bu noktada tabii. E, bu noktada
Özellikle Ankara bazında çok söylemiştik. Vakaların dört bin günlük beş bin civarında olduğunu söylemiştik. Ee, işte geldiğimiz nokta pandemi ülkede giderek yani salgının alevlendiğini gösteren bir e, delil aynı zamanda.
e, şimdi e, o zaman salgını konuşalım. Şimdi siz örnek verdiniz zaten, Avrupa'da e, ciddi kısıtlamalar da gelmeye başlandı. Gece sokağa çıkma yasakları gibi. E, ülkemizde de tabii biz henüz vaka ve e, hasta ayrımına dair, yani vaka kaç vaka olduğunu çok bilmiyoruz. Sadece hastaları biliyoruz. İki, e, en son iki bin iki yüz civarında yeni hasta sayısı vardı. Tekrar tırmanışa geçti. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında o turkuaz tabloda verilenler artık sağlık emekçilerini e, çok ilgilendirmiyor açıkçası. Biz artık oraya bakmıyoruz. Zaten bir ehemmiyeti ve öneminde kaldığını düşünmüyoruz. Israrla vurgularımız sürecin başından beri şeffaflık, verilerin toplumla, bilim insanlarına, ilgili meslek e, uzmanlık dallarına paylaşılmasının sebebi, halen de tabii ki bunda ısrarcıyız ama bunun sebebi e, önümüz bu salgın son salgın olmayacak. Yani Dünya Sağlık Sağlık Örgütü bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruldu. yetmiş iki yıllık süreç içinde son on bir, yani iki bin dokuzdan günümüze kadar altı tane acil sağlık, kamusal sağlık krizi yaşandı. Yani pandemi yaşandı. Bu altıncısı, bu sonuncusu olmayacak. Devam edecek. Hatta belki aralar daha da kısalarak devam edecek yani. Şimdi e, bunun içinde diyoruz ki bilimin, yani epidemiyoloji bilimi, salgın biliminin söylediği şeyler vardı. İşte karantina ne zaman çıktı? Karantina denilen ke- e, kelimenin e, anlamı şu. Yani bir bulaş esnasında aslında e, quarterna, İtalyanca yanlış hatırlamıyorsam kelimesinden geliyor. kırk güne tekabül ediyor bu. Çünkü o dönemde veba salgını var. Veba ile işte e, e, gelen e, deniz yoluna gelen e, insanları toplumdan izole etmek, korumaya almak, kırk gün içinde acaba şikayetler çıkacak mı, çıkmayacak mı? Yani sonuçta bir enfeksiyon kaynağının, bir mikroorganizmanın bulaş süresini gösteriyor. Karantina dediğimiz en uzun bulaş süresini kastediyoruz. Karantina baştan beri uygulayın demiştik sürecinin başında. Filyasyon yapın, sürveyans yapın. Yani bilgileri toplayın.
E, temas e, e, temaslı olanları mutlaka mutlaka karantinaya alın. Hasta olan ama semptomu olsun olmasın, özellikle semptomsuzları toplum, sağlıklı toplumdan izole etmemiz gerekiyor. Bu evde olabilir, yurtlarda olabilir, misafir, kamu misafirhanelerde olabilir. Eğer şikayeti var ve genel durumu iyi değilse de bunları yataklı tedavi kurumlarında karşılayıp yatırıp işte kesin tedavisi olmayan kovid on dokuza yönelik semptomatik işte destekleyici tedavilerle hayatta tutmak amaç. Ama biz salgını ne yaptık? Birçok ülke, yani merkez Avrupa ülkeleri de böyle yaptı. Sal, ilk dönemde özellikle salgını yataklı tedavi kurumlarında karşıladı. Oysa ki Uzak Doğu'da ilk çıktığında işte Güney Kore bunun önemli bir örnek, Tayland önemli bir örnek. Yani ilk temaslı, daha doğrusu ilk hastayı görüp onun üzerinden ciddi bir filyasyon çalışması yapıp geriye doğru sıfırıncı o ilk vakayı buldular. O ilk vakayı buldukları için toplumdan uzaklaştılar ve tabii ki bu e, nereden geliyor? Geçmiş dönemde Uzak Doğu'da yaşanan MERS vesaire bunlardan aldıkları tecrübe ama bilim sonuçta bunların hepsini nasıl yapılacağını falan bize söylüyor.
O zaman efendim sizinle en son konuştuğumuzda siz bir yönetim sorunundan bahsetmiştiniz.
Merkez
O zaman e, hala aynı fikirdesiniz. Bir yönetim sorunu devam ediyor öyleyse.
Tabii ki, tabii ki yani şu anda e, işte ülkemizde sağlık otoriteleri bütün sorumluluğu bireylere yüklüyorlar. Bireylerin bir sorumluluğu var ama bireylerin sorumluluğu sizin yaptığınız, uyguladığınız politikaların tutarlı, sağlıklı ve bilimsel olacak ki bunu ülkedeki sağlık meslek örgütleri ya da ilgili uzmanlık dallarındaki uzmanlar, herkes bu söylediğinizi ortak akılla kabul edecek. Dolayısıyla siz bunları yaptığınızda bireyler de size güvenecekler. Bireyler de kendi bireysel sorumluluklarına sahip çıkacaklar. Ama yönetsel anlamda, merkezi anlamda siz işte ilk pandeminin başladığı süreçten e, Nisan ayının on bir, pardon on bir Mayıs'ta ani bir kararla e, park ve bahçelere çıkmak yasakken devasa büyük alışveriş merkezlerine çıkmanın, toplanmanın, bir araya gelmenin, alışveriş yapmanın serbestliğine izin verirseniz kademeli bir geçiş, yeniden açılmaya izin vermeden bütün derdiniz, bütün kaygınız o gün de biliyoruz e, ekonomiydi. Bugün de, bugün de verileri Sağlık Bakanlığı e, neden açıklamadığını söyledi işte ulusal çıkar, ulusal çıkar tekrar söylüyoruz. Daha önce de söylemiştim. Bu ülkedeki büyük çalışan emekçilerin, işçilerin, sağlık emekçilerinin, yoksulların çıkarımı, buradaki ulusal çıkar kim için kastediliyor? Yani insanlar şu anda bütün çalışma alanlarında omuz omuza yan yana çalışıyor. Toplu taşımalar ne halde İstanbul'da, Ankara'da hepsini biliyoruz. Ulusal çıkardan kasıt ne? Gerçekten bilmiyoruz. Yani eğer bir acil sağlık krizi varsa toplumun ulusal çıkarımız bizim sağlığımızdır. Sağlığımızı korumak. Toplum sağlığını korumak. Ama buradaki ulusal çıkar nedir bilmiyorum. Yani sonuçta sağlık otoriteleri Bilimsel verilere dayanarak e, uygulamaları yapmadıkları ve bütün sorumlulukları bireylere yükledikleri için halen aynı noktadayız. Yönetsel bir problem olduğu için bu şekildeyiz. Devam ediyoruz. E, enfeksiyon son hızıyla, salgın son hızıyla devam ediyor. Yurttaşlarımız hastalanıyor. Sağlık emekçileri hastalanıyor, hayatlarını kaybediyorlar. Bakın dünyanın yüz otuz ülkesinde Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisiyle kovid on dokuz hastalığı bir meslek hastalığı ve iş kazası olarak tanımlanmış ve kabul ediliyor. Ülke, bizim ülkemizde ya biz mesleki, yani çalıştığımız alanlardan ve yaptığımız işten ötürü mükerrer, tekrarlayan sebeplerle maruz kalıyoruz. Yoğun virüs yüküne maruz kalıyoruz, enfekte oluyoruz. Yani sekel dediğimiz arazlar kalıyor bizde. Bir sürü arkadaşımız var ve ölüyoruz. Bu çalışma alanlarından ötürü yaşadığımız bir durum. Bunu meslek hastalığı, iş kazası olarak kabul etmiyor Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı topu Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na atıyor. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı topu Sağlık Bakanlığı'na atıyor. Sonuçta e, toplum yararı, evet kamu ya ulusal çıkardan kasıtsa bugün en ön saflarda mücadele eden sağlık emekçilerinin çıkarı burada nerede ben merak ediyorum.
Peki efendim, e, siz az önce toplu taşımadan bahsettiniz. Ankara ile ilgili veriler var mı elinizde? Yani biz o tablodan e, çok net göremiyoruz bazı şeyleri.
Şimdi e, Ağustos'un ikinci yarısından Eylül'ün tamamına kadar, Eylül'ün sonuna kadar Ankara'da günlük, yani biz bu verileri kimden alıyoruz? Defalarca söyledim. Aktivistlerimizden, hekim arkadaşlarımızdan, çalışan sağlık emekçilerinden, filyasyon ekiplerinden, kendimiz de sonuçta kamu sağlık kuruluşlarında ya da özelde çalışıyoruz. Bu bilgileri rahatlıkla alıyoruz. Biz Ağustos'un ikinci yarısında ve Eylül'ün tamamında e, filyasyon ekiplerinden aldığımız günlük veriler hiçbir zaman dört bin rakamın üzerine, Ankara'da günlük pozitif vaka dört bin üzerine çıkmadı. beş bini geçtiği dönemler oldu. Ekim'in ilk haftası, ikinci haftasında biraz e, bir gerçekten sönümleme oldu. Şöyle anlatayım bakın, benim çalıştığım sağlık kuruluşlarında, e, çalışın, e, sağlık kuruluşunda Mart ve Nisan ayında biz üç tane Covid polikliniği açarak, üç tane Covid polikliniğimiz vardı. Bu gelen hastaları muayene ediyor, tetkiklerini yapıyorduk. Bu şekilde süreci yürütüyorduk. Ağustos, Eylül şu anda halen biz sekiz poliklinik yapıyoruz. Yani sekiz Covid polikliniğimiz var. Yine şehir hastanesinde Nisan, Mart, Nisan, Mayıs aylarında ikişer kule Covid hizmeti verirken şu anda şehir hastanesinin dört kulesi Covid hizmeti veriyor. Şehir hastanesinin bütün yoğun bakımlarına dörder yatak, yani normal yoğun bakım ünitesinin kapasitesi on altı iken pardon sekizer yatak ilave edildi. Bizim çalıştığımız sağlık kuruluşlarında birçok pandemi kuruluşlarında, hastanesinde Ankara'da ameliyathaneler ve yeni doğan yoğun bakım üniteleri yetişkin yoğun bakım ünitelerine çevrildi. Şu anda sonuç itibariyle yine bu hafta yeniden bir tırmanışa geçti Ankara'da. Günlük verilerimiz hiçbir zaman, yani geçen hafta içinde söylüyorum, üç binin altına düşmüyor. Günlük pozitif vaka Ankara'da üç binin üzerinde, temaslı vaka on binin üzerinde.
Peki efendim. Önemli bir veriydi bu. O zaman son olarak da sizden şu grip aşısı meselesine dair yorumunuzu merak ediyorum. Şimdi Türkiye'ye bir buçuk milyona yakın doz geldiği söylendi. Ama e, biz baktığımızda e, kronik hastaları olan ve altmış beş yaş üstü olan insan sayısı da epey fazla. Bir karmaşa var burada. Şimdi E-Devlet'ten aile hekimine, aile hekiminden tekrar e, eczane, eczane de oradan e, söyleyecek depodan sonra tekrar aile hekimliğine gidecek, aşı olacak insanlar. E, nasıl olacak bu bir buçuk milyon doz nereye kadar gidecek? Kimlere vurulacak bu?
Şimdi bizim ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nın yine verilerinden konuşuyorum. yirmi dört milyon kronik hastalığı olan yurttaş var. Bizim ülkemizdeki kronik hastalığı yaş ortalaması O E C D ülkelerine göre daha düşük. Yani bu da hem çalışma koşullarımız hem beslenme koşullarımızı gösteren bir gösterge aslında. yirmi dört milyon kronik hastamız var. altmış beş yaş üzeri yurttaşsa mevcut nüfusun yüzde dokuz nokta biri, yani yedi buçukta sekiz milyona yaklaşıyor. bir milyon da bir milyon altmış binde kamu, özel, üniversitede çalışan sağlık emekçisi var. Dünya Sağlık Örgütü'nün, Türk Tabipler Birliği'nin, uzmanlık derneklerinin söylediği şeyi, önerdiği bilimsel verilere dayanarak altı aydan büyük herkese influenza, yani grip aşısı yapın. Çünkü burada hücresel savunmayı güçlendirecek, hem gribi önlemiş olursunuz. Semptomlar kovid on dokuza benzediği için hem ayırt edici, yani daha doğrusu grip olmadığında sadece COVID hastanız gelecek. Hem de hücresel bağışıklık güçlendiği için kovid on dokuz hastalığına yakalanan yurttaşlar bu hastalığı daha hafif atlatabilirler. Mutlak kesin olmasa da böyle bir böyle bilimsel verilere dayanan bir görüş var. Biz Ankara Tabip Odası olarak Mayıs ortasında Sağlık Bakanlığı'na bununla ilgili bir çağrı yapmıştık. Sonbahar ve kış ayları influenza işte salgın dönemi. Onun için şimdiden hazırlıklarımızı yapalım. Yurttaşları e, aşısız bırakmayalım. Bir de e, kovid on dokuz salgını var. Daha fazla hasta sağlık kuruluşlarına başvuracak ve sağlık kuruluşları bunun altından kalkamayacak demiştik. Türk Tabipler Birliği hemen hemen her ay en son e, Ağustos'un ikinci haftasında Sağlık Bakanlığı'na yazılı olarak bu konuda bildirimde bulunmuş. Ama işte bir hafta on gün önce öğrendiğimiz, basından, kamuoyundan öğrendiğimiz kadarıyla bir buçuk milyon doz aşı getirilmiş. Bu bir buçuk milyon doz da bir puanlamaya, bir kritere bağlanmış. Aslında bu bir puanlama ve kriter. Madem Sağlık Bakanlığı bunu kendisi yapıyorsa bu hastaları aile sağlık merkezlerine yönlendirmesin. Çünkü bir hekim tedavide ve tanıda kendi özelliğini, bağımsızlığını korumak durumunda. Kime aşı yapılacağını, kime hangi reçete yazacağını ancak bu bizim e, mesleki bağımsızlığımız ve özelliğimizdir. Sağlık Bakanlığı bir kritere bağlayıp eğer bunu gönderiyorsa ve belirliyorsa o zaman bu hastaları e, aile sağlık merkezlerine göndermesin. Çünkü e, meslektaşlarımız e, hastalar gelip grip aşısı istediği zaman oradaki tam da net ne olduğunu bilmediğimiz kriterlere aslında altmış beş yaşında, örneğin diyabet yani şeker hastalığı var, hipertansiyonu var, kronik eklem ağrı hastalığı, romatoid artrit var. Bir sürü ilaç kullanan sağlık çalışanı üstelik bu konumda olan bir arkadaşımıza aşı uygun bulunmuyor. altmış beş yaş üstü, üç tane kronik hastalığı var ve sağlık çalışanı. Yani bu kriter nedir ne değildir açıkçası hem aile sağlık merkezinde çalışan meslektaşlarımız çok net bilmiyor, hem biz bilmiyoruz. İkincisi, bu Sağlık Bakanlığı'nın kriterlerine kimin uyduğunu yurttaş da bilmediği için ve aile sağlık merkezindeki arkadaşlarımız sanki onlar hastaya reçete yazmıyormuş gibi yurttaşlarımız algılayıp bu durum sağlık çalışanlarının üzerinde gerçekten bir de şiddeti artıran bir faktör. Biz bunu pneumokok zatürre aşısında yaşadık. Ee, e, Balıkesir'in e, Balıkesir'in bir ilçesinde pneumokok aşısı alamayan, yani uygun Sağlık Bakanlığı'nın kriterlerine uygun olarak aşı yapılması uygun olmayan yurttaşın, e, bir hastanın yakını sağlık emekçilerine şiddet uyguladı. Yani nereden bakarsanız sağlık çalışanlarının üzerinde gerçekten bir e, Sağlık Bakanlığı bir baskı aracı olarak hem e, aşıyı kullanıyor, hem pandemi sürecini kullanıyor, hem mesleki e, özelliğimize müdahale ediyor, hem bağımsızlığımıza müdahale ediyor. Oysa ki biz şunu istiyoruz sağlık yönetiminde: bizi önemseyen, bize kıymet veren, değer veren ve bizim görüşlerimizi önemseyen, birlikte yol alacağımız, hareket edeceğimiz bir e, sağlık yönetimi istiyoruz ama ne yazık ki geçmiş yıllarda da olmadığı gibi pandemi sürecinde de böyle bir yönetim göremedik.
Ali Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, bugün Medyascope özel yayınında Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ali Karakoç'la hem koronavirüs salgını hem de Sağlık Bakanlığı'nın son genelgesini, sağlıkçıları ilgilendiren son genelgesini konuştuk. Başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.